Hoş geldiniz. eFootball 25'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdiki maçımız değerli izleyiciler. Bakalım İspanya Ligi'nde Barcelona, evet. Barcelona ile kimler lisanslı, kimler lisanssız bir bakalım. Duruma göre bir değerlendirme yapalım. Lisanslı olan takımlarla yapmak istiyorum özellikle. Ben bir lisanslı takım buldum. Serie A'dan Barcelona. İşte bir takım İspanya'nın devi Barcelona. İtalya'nın devi Milan'la karşı karşıya. Statta. Giuseppe Meazza stadını arıyorum ama sanırım o yok. Johan Cruyff var. San Siro. Evet, Giuseppe Meazza'dan ilk 11'ler. Formalar Barcelona'nın siyah forması yapalım bu sefer. Deplasman forması da Milan'ın beyaz olsun. İlk 11'ler Inaki Pena, Inaki Martinez, Jules Kounde, Alexandro Balde, Marc Casado, Pedri, Lamine Yamal. İşte Barcelona'nın ilk 11'i. Yedeklerde Frenkie de Jong'u görürüz. Dani Olmo'yu, Ansu Fati, Gavi, Barcelona'nın ilk 11'iydi. Milan'ın ilk 11'i Pulisic, Alvaro Morata, Okafor, Chukwueze, Reijnders, Fofana, Terracciano, Emer Royal, yedekler Sportiello, Theo Hernandez, İsmail Bennacer, Loftus-Cheek, Rafael Leao gibi isimler Milan'da yedek bekleyecek. Değerli futbol severler. Oyuncular birbirlerini kutluyorlar. İşte dev maç başlamak üzere. Giuseppe Meazza'da güzel bir havada,
Signore e signori, benvenuti allo stadio Giuseppe Meazza. Oggi si incontrano Barcellona e Milan.
güzel bir atmosferden hepinize kucak dolusu selamlar. Ben Mehmet Bayhan. Güzel bir atmosfer, güzel bir futbol şöleni, harika bir atmosferle karşı karşıyayız. Maça başlayan takım Barcelona, Lewandowski, Inaki Martinez, Cubarsi, Pedri, Alexandro Balde, Fofana karşılıyor onu. Jules Koundé, Lamine Yamal sever bu topları. Lamine Yamal. Lamine Yamal içeri kat etti. Lamine Yamal. Çok şık hareketler Lamine Yamal. Son anda bir müdahale geldi orada. Okafor savunmasına yardım etti. Baskı sonuç getirdi Pedri. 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 Pedri dışarıya. İlk tehlike Barcelona'dan 4. dakikada Pedri ile. Robert Lewandowski. Lamine Yamal. Robert Lewandowski. Çok güzel pas. Son anda bir müdahale Milan savunmasında. Lamine Yamal kullandı taç atışını. Jules Koundé, Sedo, Inaki Martinez, Fermin Lopez, Reijnders, Okafor baskı yapıyor Koundé. Karşıladı orayı. Koundé, Lamine Yamal. Top hala kendisinde. Lamine Yamal, Pedri, Yamal. Çok şık hareketler Lamine Yamal'dan. Lamine Yamal içeri kat etti. Lamine Yamal karşı karşıya pozisyon arıyor kendine. Lamine Yamal gol tehlikesi ve gol! Gol geldi. Barcelona 1-0 öne geçti. Robert Lewandowski. Barcelona 1, Milan 0. Çok güzel bir atak. İşte Barcelona.
Lamine Yamal içeri kat etti.
Gol per il Barcellona. Ha segnato all'11° minuto numero 9.
Çok güzel önünü açtı. Robert Lewandowski gol makinesi iş başında. 1-0 önde Barcelona değerli futbol severler. Milan karşısında Giuseppe Meazza'da. Jules Koundé. Lamine Yamal. Çok güzel bir atak. Fermin Lopez. Fermin Lopez. Karşılayan oyuncu var onu. Son anda bir müdahale, evet. Milan'lı oyuncudan. Rafinha'nın ortası. Bir kafa. Top sekti dışarıya. Jules Koundé. Kaleci McMahon. Pavlovic. Reynolds. Okafor top yapıyor Milan. Terracciano. Alvaro Morata. Pulisic bıraktı. Etkili geldi Milan. Bu arada bayrak havada, offside. Çabuk çıktı Milan ama offside bayrağı havada bu arada. Inaki Pena. Koundé. Lamine Yamal. Lamine Yamal yine içeri kat etti. Lamine Yamal. Lamine Yamal gidiyor. Lamine Yamal dışarıya. Lamine Yamal. İspanya'nın şampiyonluğunda çok büyük bir pay sahibiydi biliyorsunuz. Gerçekten çok iyi işler yapıyor Lamine Yamal. Kanattan geliyor Milan, Alvaro Morata'ya doğru son anda bir müdahale geldi orada. Pedri. Lamine Yamal yine aldı. Bu sefer kanadı gördü. Orada kanatta Rafinha var. Rafinha'nın karşısında Chukwueze var. Chukwueze kazandı. Alvaro Morata. Morata, Chukwueze. Serbest vuruş Milan'ın. 20. dakika. Barcelona'nın 1-0'lık üstünlüğü devam ediyor değerli futbol severler. Bir kontratak şansı. Etkili hücum. Sağ kanattan geliyor Barcelona. Lamine Yamal kontrolü iyi değil. Lewandowski baskı yapıyor. Robert Lewandowski. Pavlovic. Fofana. Mehmetyan. Emerson Royal. Royal. Balde. Balde orta. Lewandowski kafayı indirdi. Gol tehlikesi. Reynolds savunmadan uzaklaştırdı Milan'da. Fermin Lopez. Bu arada bir değişiklik hazırlığı gelecek. Oyuna Frenkie de Jong girecek birazdan. Frenkie de Jong hazırlık yapıyor. Fermin Lopez oyundan alınıyor yerine. Frenkie de Jong, Dani Olmo girecek.
Çıkan oyuncular belli. Gerçekten sahanın atmosferi inanılmaz. Fermin Lopez, Christian Pulisic, Terracciano, Pavlovic baskı var orada. Lamine Yamal kazandı. Kaybetti. Oyuncu değişiklikleri geliyor. Fermin Lopez, Frenkie de Jong değişikliği geldi.
Sostituzione per il Barcellona, numero 16, numero 17.
Ve Dani Olmo orta sahanın adeta bel kemiği yayı oyuna girdi.
Lasciano il campo per il numero 21, il numero 20.
Bakalım bu değişiklik Barcelona için neler getirecek. Frenkie de Jong. Frenkie de Jong gitti. Frenkie de Jong. Lamine Yamal'ı gördü. Lamine Yamal orta. Lewandowski'ye doğru son anda bir müdahale geldi. Bir kontratak şansı seyredebiliriz. Samuel Chukwueze. Chukwueze etkili geldi. Milan golü de buldu Milan. Golün adı Alvaro Morata. Barcelona 1, Milan 1. Bir anlık hata savunmada Barcelona'da. Morata affetmiyor bu hatayı. Maç yeniden başladı. Frenkie de Jong, Pedri. De Jong çizgi halinde bütün oyuncular. Frenkie de Jong çok güzel atak. Orada Balde, son anda bir müdahale var orada. Chukwueze, Morata, Christian Pulisic bir kontratak şansı, karşı atak şansı yine tekrar Rafinha aldı. Balde gol tehlikesi Lewandowski'ye gelmedi. Lewandowski'ye gelmedi. Futbol severler. Çok keyifli bir karşılaşma. Kıran kırana bir maç. Okafor, Pulisic. Top kaybı Pulisic'ten. Lamine Yamal. Lamine Yamal aldı. Lamine Yamal gitti. Lamine Yamal. Lamine Yamal top kaybı. Okafor. Morata. Chukwueze. Tekrar Morata. Chukwueze. Son anda bir müdahale var orada Balde. Frenkie de Jong. Çok güzel açığı gördü orada. Rafinha sever bu topları. Rafinha. Rafinha gitti karşısında. Kimin hamle? Son anda bir müdahale var orada. Kısa bir korner kullanışı oldu bu. Şu anda evet orada bir baskı var. Emerson Royal.
Robert Lewandowski harika gördü orayı. Milan hatası yapmıyor Milan savunması.
Il quarto uomo indica 2 minuti di recupero.
McMahon, Trappiano, Thiam. Artı 2 geldi bu arada. Artık herhalde ilk yarı biter muhtemelen bu ataktan sonra. Evet, ilk 45 dakika. Giuseppe Meazza'da eşitlikle bitiyor. 1-1. İkinci yarıya başlayan takım Milan olacak. Evet. İkinci yarı başladı. Rafinha, Thiam, Fofana, Pulisic, Okafor, top yapıyor Milan. Terracciano, Terracciano orta. Son anda bir müdahale geldi. Pedri bir kontratak şansı oluyor. Rafinha bir kanattan bir kanata pas. Orada Lamine Yamal bu topları adeta üstadı Lamine Yamal. Lamine Yamal içeri kat etti. Lamine Yamal. Lamine Yamal dışarıya. McMahon arkadaşlarını oraya kesti. Lamine Yamal bir anda içeri kat etti işte. Harika hareketler. Son vuruş iyi değil Lamine Yamal. Barcelona bu ataktan sonuç alamadı. Güzel bir ataktı. Değerli futbol severler. Koundé. Dani Olmo. Çok güzel atak. Son anda bir müdahale Lamine Yamal. Robert Lewandowski. Emerson Royal. Marco Thiam. Royal. Fofana. Chukwueze. Okafor. Morata. Çok iyi geldi Milan. Gol tehlikesi. Hakem oraya gitti. Penaltı. Evet. Penaltı noktasına gitti. Kartıyla geliyor. Pena sarı kart. İtirazlar sonucu değiştirmeyecek. İşte pozisyonu bir kez daha seyrediyoruz. Penaltı pozisyonu. Bakalım kaleci ne yapacak? Christian Pulisic. Pulisic kaleci Pena. Pena çıkardı. Pena çıkardı. Evet. Penaltı kaçtı Pulisic. Penaltı kaçıyor. Pena gol izin vermedi. Inaki Pena.
Maç 1-1 devam ediyor. Yine atakta Milan. Etkili geliyor Milan. Kapamak lazım orayı. Gol tehlikesi. Top sekti. Yine direkt. Rafinha atak devam edecek. Bu arada Lamine Yamal kanattan pas istiyor. Evet, hemen orayı gördük. Lamine Yamal çok güzel bir pastı orada Lewandowski'ye. Robert Lewandowski. Son anda bir müdahale orada Royal. Pulisic.
L'affluenza di quest'oggi è di 80.953 spettatori.
Reijnders. Yamal. Frenkie de Jong. Karşılıklı top kayıpları orada De Jong'dan. Martinez. Frenkie de Jong. Lewandowski. Lewandowski kaleci. Atak devam edecek. Balde. Orta. Top sekti. Atak devam edecek yine. Jules Koundé. Pedri. Pedri aldı. Pedri vurdu. Savunmadan döndü. İkinci pozisyon Pedri. Yine savunma. Rafinha. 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 Kaleci Maignan. Harika hareket. Harika iki hareket. Rafinha ve Maignan'den. Güzel bir pozisyon seyrettirdi bizlere. Reijnders. Reijnders bıraktı geriye. Tekrar Reijnders. Fofana. Alvaro Morata top kaybı. Chukwueze. Pedri. Frenkie de Jong. Lamine Yamal. Taraftarlar gol bekliyor. Giuseppe Meazza'da. Lamine Yamal. Yamal etkili atak yine Barcelona adına. Lamine Yamal. Lamine Yamal içeri girdi. Gol tehlikesi. Mike Maignan. Çok rahat oldu bu top. 73. dakika 1-1'lik beraberlik devam ediyor. Rafinha. Rafinha top kaybı. Kritik bir top kaybı Barcelona'da. Şu kayıtta Milan'da bu arada yine bir top kaybı geldi. Çok çabuk çıktı Milan. Chukwueze. Royal. Emerson Royal kaybetti topu, bir kontratak. Karşı atak şansı Lamine Yamal. Sever bu topları. Lamine Yamal. Top kaybı Lamine Yamal'da.
Pedri. Lamine Yamal. Pedri. Lamine Yamal. Frenkie de Jong gidiyor. Frenkie de Jong. Top kaybı. Tehlikeli atak. Tehlikeli geldi. Milan takımı savunma uzaklaştırdı Barcelona'da. Balde. Çok güzel bir pas. Ah bir geçse, ah bir geçse. Güzel bir atak olacaktı ama olmadı. Koundé. Frenkie de Jong. Top çeviriyor yine Barcelona takımı. Yine kanatlardan etkili geliyor Barça. Lamine Yamal. Frenkie de Jong. Yamal. Lamine Yamal. Tekrar aldı Lamine Yamal'dan şık hareketler. Top kaybı Lamine Yamal. Chukwueze. Chukwueze Lewandowski sever bu topları. Robert Lewandowski. Lewandowski eziyor adeta topu. Karşı atak şansı Milan adına. Etkili hücum şansı. Son anda bir müdahale derken hakemin yine penaltı noktasına gitti.
Attenzione, una sostituzione.
Reijnders geliyor. Reijnders Milan'ı öne geçiriyor. 88'de. Büyük sevinç Milan'da. Reijnders, Milan 2, Barcelona 1. Değerli futbol severler, son derece keyifli bir karşılaşma. Bol pozisyonlu bir karşılaşma ama bir kazanan olacak burada tabii ki de. Etkili geldik yine. Son anda bir müdahale. Atak devam edecek. Milan
Ci sarà un minuto di recupero.
bu arada artı 1 geldi. 5 artı 1. Son şans olabilirdi. Olmadı. Karşılaşma bitti. Milan kazandı. Milan 2, Barcelona 1 maç sonucu. İşte herkes, bütün oyuncular birbirlerini tebrik ediyor. Bir yayının daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Kanalıma abone olursanız teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.